Abi nasıl, pahalılık var mı çok?
Görüyorsun her tarafı yanıyor.
Neden bu haldeyiz abi?
Söyle baştakine söyle.
Oy verdim baştakine.
Ben vermedim.
Kime oy vereceğiz abi?
Vermem.
Var mı aklımızda bir isim?
Kimseye vermem.
Neden abi?
Kaçacağım. Türkiye'den kaçacağım.
Bu yaşta.
Aman.
Bu yaşta mı abi?
Türkiye'den kaçacağım. Türkiye'ye oy vermem. Günahımı vermem. Anla.
Bir genç olarak nasıl değerlendiriyor? Problem var mı?
Evet, dolar kuru yüksek. Bizim milletimizin alım gücü düşük. Üretim yok. Üretim resmen durma seviyesine gelmiş. Gençler şu an yarınını düşünüyor. Yani yarın ne yiyeceğini düşünüyor. O hale geldik.
Peki neden bu hallerdeyiz? Sorumlusu kim?
Sorumlusu fikirsiz, şuursuz insanların, affedersiniz, bazı düşünmeden oy kullanan, geleceğini düşünmeden, bugünün yarını olmadan gibi düşünen insanların verdiği oylarla şekillenen, baştaki insanların yaptığı sistemlerle bugünü kurtarma peşindeler. Ama yarını düşünmüyorlar. Biz gençliğin ne halini onu bilmiyoruz yani.
Peki önünü görebiliyor musun? Gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Ben gelecek kaygısının sonuna kadar yaşıyorum. Onun stresiyle zaten hayatımı sürdürüyorum. Bugünün yarını düşünüyorum ben. Yarının yarını var yani.
Peki Z kuşağı kime oy verecek? Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyor?
Yani Z kuşağının şu an gözünde parlak ışık olarak Kemal Kılıçdaroğlu gibi düşünüyorum. CHP olarak düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol, ekonomiyi soruyorum. Nasıl değerlendiriyorsun? Çarşı pazar pahalı mı?
Çarşı pazar çok pahalı. Bence şu andaki tüm gençler, özellikle 18-25 yaş arası, herkes yurt dışına kaçma derdinde ve peşinde. Herkes bunu düşünüyor. Yani asgari ücrete falan ev geçirenlerin ne bileyim Allah yardımcısı olsun. Bu nasıl bir mantık, nasıl bir akıldır ben düşünemiyorum. Hani benzininden tut, marketinden tut. En kötü kiralar olmuş 6-7 bin, sen 5500 lira asgari ücret veriyorsun. Hani insan gibi yaşamak falan bu ülkede hayal olmuş. Ne diyeyim, başka da bir şey diyemiyorum yani.
Peki neden bu durumlardayız? Sorumlusu kim?
Neden bu durumlardayız? En kötü şöyle bir şey söyleyeyim sana. Dolar 18 lira 19 lira olmuş. Canlı yayında adama soruyorsun. Diyorsun ki işte dolar ya da kur böyle oldu, şöyle oldu. Adam canlı yayında kalkıyor diyor ki seninle dalga geçecek bir şekilde senin dolarla borcun mu var diyor. Yani bu akılda, bu mantıkta, bu zihniyette diyorsun işte senin damadın falan bilmem neyin işte gemileri var bilmem neyi var. Bu para nereden geliyor diyorsun. Adam yine dalga geçer bir şekilde sana diyor ki gemi var, gemicik var. 500 bin dolar peşinat ver sen de alırsın diyor. Bugün 500 bin dolar 18 liradan vurdun mu çok güzel para yapar. Ama bunları kimse düşünmüyor. Boş ver yani.
Peki kime oy vereceğiz? Bir değişim şart mı?
Ha biz o insanlardan değiliz. Yok Silivri soğuktur, yok bilmem nedir. Alabiliyorsa gelsin alsın.
Değişim şart mı? Değişim komple şart. Dünyanın hiçbir ülkesinde 20 sene hiçbir yönetim kalmıyor. Öyle tek adamlık, tek rejimlik. Yani bugün bu ülkeye senin başını seni koysak başa, sen desen ki bu doğru, bu doğru, bu yanlış. İnsanlara da sormak lazım, millete de sormak lazım. Belki senin doğrun bana doğru değil, benim doğrum sana doğru değil. Bu kafayı değiştirmek lazım. Diğer şeyleri de denemek lazım. Böyle.
Peki kimi denersek daha iyi olur, daha güzel olur?
Kimi denersek daha iyi olur? Ankara'nın bütün derdine koşan Mansur Yavaş bir gelse ben çok şeyin değişeceğini düşünüyorum. Mansur Yavaş. İnşallah değişir, umudumuz bu yönde. Yoksa ülkenin gidişi hiç gidiş değil. Hadi 50'den sonraki bir kesim biz yaşadık, ettik, gördük diyorlar. Ama benim çoluk çocuğum ya da doğacak çocuğum. Ben bugün yuva kurmaya çalışıyorum. Yani biz yarınları düşünüyoruz. Bizden sonraki nesili ben hiç düşünemiyorum. Yani
Peki vatandaşlık verilen sığınmacılar var, mülteciler var. Bunlar oy kullanmalı mı?
bunlar oy kullanmalı mı?
Vatandaşlık verilmiş.
Ya bunlar zaten planlı şeyler, anladın mı? Sen bugün 5 milyon Suriyeli'yi buraya alırsan, bunlara da çok kolay bir şekilde Türkiye vatandaşlığını verirsen, oy zamanı geldi mi senin oyun bende geçerli kardeşim dediysen, 5 milyon kişinin sana oya vurdurursan sandığa, bu sana çok güzel bir etki yapar. %10 da yapar, %20 de yapar. Yani bunlar hep planlı şeyler. Bugün biz hangi ülkeye gitsek, biz Türk'üz değil mi? Hangi ülkeye gitsek bizi kim kabul edecek? Almanya'da Türkleri ısıttırıyorlar, köpeği ısıttırıyorlar Türksün diye. Camiye mamiye, cumaya gitti mi kavga çıkarıyorlar. Biz hangi ülkeye gitsek bizi alacaklar? Ben almışım 5 milyon tane Suriyeli.
10 sene sonra 20 milyon onlar.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
10 sene sonra 20 milyon.
Ya bugün ben taksiye de binsem, bak bugün ben
Ondan sonra bölgesel olarak da özgürlük isterler.
aynen öyle.
<laughs>
Bugün ben taksiye de binsem, metrobüse de binsem, sosyal taşımaya da binsem, nereye binsem ben kendi ülkemde yabancı olmuşum. Ben en kötü bir sahile iniyorum, bir şey iniyorum. Ya önümdeki insan bile artık Türk değil ya. Hep yabancı, hep yabancı. Bunların da suçu değil, yapacak bir şey yok.
Nasıl gidiyoruz? Hayat nasıl? Ekonomi nasıl?
Toz pembe. O kadar güzel ki.
Kime göre abi? Neye göre?
Ha? Beşli çetelere, yandaşlara, nemalananlara, 5-10 maaş birden alanlara, bunlar için hayat çok güzel.
Vatandaş için.
Vatandaş mı? O kim? Nerede vatandaş? Ne vatandaşı ya? Bizler köleleriz.
Köleleri vatandaş diye mi sayıyorsun sen ya?
Peki neden bu hallerde abi?
Şimdi yeni bir şey çıktı yine. Literatüre düştü. Sülfi. Değil mi? Bunlar sülfi, rik, asit gibi. Eritiyorlar. Yok ediyorlar bizi. Sülfürik asit, sülfi değil. Neden bahsediyorsun sen? Yandaşlar, mandaşlar, onların sülfülikle işleri yok. Yarın çocuğunun beslenme çantasına ne koyacağını düşünüyor bu millet. Ne koyabilirim diye. Kirasını, faturasını nasıl öderim diye düşünüyor. Onların derdinde, onların bir derdi yok ki. Onların sülfülikle alakası yok ki. Madem sülfilik, daha fazla özgürlük, daha iyi bir yaşam, değil mi? Öyle değil mi literatürdeki adı ne? Adi, aşağılık. Biz şimdi sülfi bir millet miyiz? Daha fazla bir şey istemeye hakkımız yok mu? Hak etmiyor mu bu millet? Millet. Sülfi diyebiliyorsun. O zaman ben çocuğumun sülfi Avrupa'da okumasını isterim. Adi aşağılık Avrupa'da okusun. Ama hakkı var, özgürlüğü var, demokrasi var, insan hakları var. O zaman gitsin sülfi Avrupa'da okusun ya. Adi aşağılık Avrupa'da okusun. Bize o bile çok görülüyor. Ne diyeyim daha?
Peki nasıl düzeliriz abi? Çare nedir?
Uzaylıları bekliyoruz. Uzaylıları. Ha istila etmezlerse ya da kapıları da açmazlarsa onlara, yeni sığınmacı olarak gelmezlerse onlar, inşallah uzaydan birini bekliyoruz. Gelecek, kurtaracak bizi.
Gelmeyen millet o kaldı başka. O da gelecek yani. Bir gelmeyen millet o kaldı yani.
Tabii onlar kaldı.
Kaldı. Onlar da bizi tercih etmedikleri için gelmiyorlar zaten.
Onları da tabii çok ilkel görüyorlar bizi.
Onlar tercih ederse onlar da gelecek zaten.
İlkel görüyor. Onlar da bozuluruz diye gelmiyorlar.
Bizim istememiz de olmuyor. Onların istemesiyle oluyor.
Tabii tabii kardeşim tabii.
Ağzına sağlık.
Ya
Az bile söyledim.
Sence nasıl abi ekonomi?
Ya söylemeye gerek var mı dostum?
Bazıları iyi diyor abi. Avrupa bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor diyenler var.
Valla şimdi ben bir Diyarbakırlı olarak konuşursam farklı ileri gider. Terörist ilan edilirim. Tamam mı? Her şey olur. Biz konuş.
Estağfurullah abi.
Öyle öyle yani şimdi gerçek ben bir Diyarbakırlı olarak konuşamam yani şimdi ama gözle gör.
Neden?
Türk vatandaşı olarak konuştum.
Diyarbakırlı...
Diyarbakır vatandaşı değil. Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız.
Aynen, Türk vatandaşı olarak konuş abi.
Orada sıkıntı yok.
Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız.
Ben onu zaten orada görmezsem zaten burada işim olmaz.
Ha.
Orada sıkıntı yok.
Türk, Kürt yüzlerce biz kardeşiz.
O anlamda ama onu öyle görmeyenlere söyleyeceksin. Doğru mu abi?
Evet tabii. O ayrımcılığı yapanlar.
Ben görüyorum. Benim içimden bu geliyor. Senin özür dilerim haşa.
O ayrımcılığı yapanlar.
Senin içinden geliyor mu? Herkes içinden bu geliyor mu?
Ben Türk oğlu Türk'üm.
Ağızla değil, yürekle söyle.
Sen de eğer Kürtsen Kürt oğlu Kürtsün.
Ben
Öbürü Yahudi oğlu Yahudi, öbürü Ermeni oğlu Ermeni.
Orada sıkıntım yok. Orada sıkıntım yok.
Biz bu ülkede yaşıyoruz ya. Biz yüzyıllardır bu ülkede yaşıyoruz ya. Bunun Kürdü, Kürdü, dini, Alevisi, Hristiyanı, Müslümanı diye bir ayrım olabilir mi ya?
Hayır, ona bakarsan ben bin yıllardır buradayım. Sonradan gelenler beni bu ülkeye kabul etmiyorlar. Bu topraklara kabul etmiyorlar.
Sen de onları kabul etmeyeceksin.
Mecbur edecek, hani kardeşlik diyorsun ya.
Şak diye böyle basacaksın mesela.
İşte kardeşlik diyorsun ama kardeşlik diyoruz ya, mecburuz.
Böyle basacaksın kardeş.
Ya.
Kardeşlik de bir yere. Adama sormuşlar.
Bir yere kadar. Bir yere kadar.
Düşmanın var mı diye.
Var.
Yok demiş. Kardeşim var mı? Var.
Var. Bitti.
Daha niye düşman arıyorsun ya? Esed kardeşimiz değil miydi? Ha? Kardeş değil miydi o?
Maddi kardeşlik, başka bir şey değil.
Esed.
Maddi kardeşlik, menfaat kardeşliği, başka bir şey yok yani.
Niye? Tatillere gidiliyordu beraber şeyler.
Ama benim kardeşim olmasın. O kime kardeşim dediyse tepe taklak olduk.
Ama
Ben onun kardeşi değilim.
iyi de şimdi yine kardeş oluyorlar.
Yok, ben onun kardeşi değilim.
Yine oluyorlar kardeş.
Ben olmayacağım abi.
Suudi Arabistan'la kardeş olduk yine. Birleşik Arap Emirlikleri terörü finanse ediyordu. Kardeş olduk yine. Para geliyor oradan, mecbur gelmek zorunda.
Kendi açısından bunu diyebilirim.
İnsan kardeşinden borç ister ilk önce ya. Değil mi yani şimdi? Swaplar falan boş, kasalar boş, ne yapacak? Kardeşim kavga ettik ama hadi gel bir barışalım. Şu swaplardan biraz versene, şu kasaları dolduralım ya. 54 milyar dolar kasa cari açıkta.
Savaş halinde olan ülkeden mi borç istiyoruz?
Ha?
Vatandaşına
Onlar bizden daha iyi ya.
bakayıp bana kitleyen devletten mi borç istiyorum?
Onlar bizden daha iyi. Ukrayna Rusya savaşta Ukrayna'nın enflasyonu %12, %16. Türkiye'nin.
Onun hepsi danışıklı dövüş dayı. Hepsi danışıklı dövüş.
Savaşta bunlar ya. Rusya'nın desen öyle.
Yani siz bu rahat rahat konuşabiliyorsunuz. Bak kendinizi ifade edebiliyorsunuz ama ben edemiyorum. Ben edemiyorum.
Neden abi? Vatandaşsın sen.
Hayır, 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 hayır.
Edebilirsin.
Lütfen siz bir haberci olarak.
Bak arkadaş.
Hayır. Tabii ki.
Arkadaşım.
Var tabii ki canım.
Peki kim yaptı abi bu kutuplaştırmayı?
Yapan yaptı.
Kutuplaşma bak ezelden beri var ama bu son dönem had safhaya ulaştı.
Ama bak şimdi sen kutuplaşmayı kendi kendine de burada çıkartıyorsun ha.
Çıkartmıyorum.
Ben böyle, hayır sen yanmasan, ben yanmasam, o yanmasa nasıl çıkacağız aydınlığa?
Ben kendimi o durumda görüyorum. Peki ben yıllardır yanıyorum orada.
Nasıl çıkacağız aydınlığa?
Yıllardır orada yanıyorum.
Seninle birlikte yananlar da bizim gibiler var.
Benim analarım ağlıyor, benim yüreklerim yanıyor. Neredeydiniz? Ne zaman bizimle bir olursun biliyor musunuz?
Ben hep birim.
Ne zaman sen demiyorum, genel olarak diyorum.
Ben bu ülkenin vatandaşı olarak, evet bu ülkenin vatandaşı olarak
Ne zaman oluruz biliyor musun? Ne zaman oluruz? Buraya şehit cenazeleri geldiği zaman nalet olsun Kürtler demek yerine bu cenaze nasıl geldi, gelmezsin dediğiniz zaman biz kardeşiz. Tepki gösterdiğiniz zaman biz kardeş oluruz.
o tepki veren için her zaman var.
Diyeceksin ki o cenaze buraya gelmesin, kardeş kardeşi öldürmesin dediğiniz zaman biz kardeşiz.
O tepki her zaman var da kişiye göre.
He, olmadı. Hemen arkasına takılıp, tamam arkasına takılıp nalet olsun işte bu, nalet olsun bu dediğiniz zaman dediğiniz sürece kardeş olamayız. Mümkün değil.
Böyle düşünmeyeceksin. Yeni nesil bunu değiştirecek. Bak öyle deme.
Şimdiki nesil hayır, şimdiki gençlik tamam mı?
Yeni nesil değiştirecek. Ha, ya bak ben telefonunu göster demedim bana da ben önceden
Telefon gençliği bir şey yok, başka bir şey yok. Hayır, aman onu gösterme, onu hatırlatma. Onu hatırlatma lütfen.
şunu kullanan gençler aptal değil. Yeni akıllı bir nesil geliyor. İstediğiniz kadar deyin. Yeni nesil Z kuşağı aptal. Girdi mi buraya telefonu?
Yeni nesil.
Bak ben bunu açmayı kapamayı biliyorum.
Ben bir konuda şunu söyleyeyim.
İnternete bile giremiyorum.
Ben 90'lı yılların gençliğiyim.
Ha.
Tamam ablacığım. 90'lı yılların gençliğin ortaokul mezunu şimdiki üniversite mezunundan daha akıllı ve daha bilinçli.
Ya seni yetiştirmenle de ilgili arkadaşım.
Hayır niye? O dönemdeki gençler sadece eğitim, aile, kültür terbiyesiyle yetişen gençlik. Şimdiki gençlik o terbiye, o kültürle bireysel genel anlamda ama bu genelleme olur.
Bireysel gençlik. Bireysel. Ama istedikleri bu zaten, bireysel kalmaları.
Tamam işte istediklerini yaptılar, o gençler o gençler düşmeyecekti işte, düşmeyecekti.
Gençliğin bireysel. Anayı babayı tanımıyor da artık bitti.
Tanımıyor. Sen bir baba olarak evladın ayaküstü attığı, sigara içtiği zaman kulağında tutsaydın bu duruma düşmezdi.
Herkes bireysel yaşamak istiyor.
Heh. Sen dedin ki benim tek oğlumdur, bir şey olmaz, işte arkadaşıyla bulursun, kız arkadaşıyla bulursun, evime getirsin ben göreyim. Böyle dediğimiz için bu durumdayız. O edep kalmadı.
Onu yıktılar ama.
Bir şey kalmadı. Benim Diyarbakır'da,
Yıktılar. İstedikleri buydu.
bak ben Diyarbakırlıyım, Liceliyim, Kürdüm. Tamam mı? Övünerek söylüyorum, övünerek söylüyorum.
Niye övünmene bile gerek yok.
Hayır, o başka.
Kürt sen Kürt, Türk sen Türk, her şey.
Ben senin Türklerine övünürüm, o başka.
Tabii övüneceğiz. Niye?
Benim 50 tane mahallemin kapısı herkesin açık. Kim kimin evladı, kim kimin çocuğu, kim kimin evinde ne pişiyor biliyordu. Şu an sen binadaki adamı tanıyor musun, komşunu?
Kardeşim ben Bakırköy'de doğma büyümeliyim. Bak Bakırköy'deyim.
Ben sivik şey demiyorum, gençlik için söylüyorum.
Ben 30 sene 40 sene önce bile bizim kapılarımızın önünde çaydanlıklar kurulur. Gece saat 1'e 2'lere kadar top oynardık.
Niye bu duruma düştük o zaman? Niye bu duruma düştük?
Böyle olması isteniyor. Böyle olması isteniyor.
Düşmeyelim o zaman.
Böyle olması isteniyor. İnsanların bireysel kalmaları isteniyor.
Neyse teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık, memnun oldum. Kırdıysam kusura bakmayasın. Tamam canım benim.
Niye kıracağım kardeşim? Kürt kardeşim benim. Gurur duyuyorum seninle.
Teşekkür ederim. Ben de sizinle gurur duyuyorum. Sizi seviyorum. Sağ olun.
Teşekkür ettik abi, çok sağ ol. Ekleyeceğim bir şey var mı abi?
Bundan sonra Allah ne bileyim. İnşallah her şey daha iyi olur ama sen umutluysan ben o kadar umutluyum.
Ben de abi teşekkür ederim.
Tikim var galiba.
Her şey çok güzel olacak.